289 oy alarak seçimi kazanmış.
İstifa ettiğini açıkladı. Yetkililerim rica ettikleri için seçim sonrasını bekledim dedi. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu istifa etti. İYİ Parti'de üst düzey istifa depremi yaşandı. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu partideki görevinden istifa ettiğini açıkladı. Kadıoğlu istifa kararını sosyal medyadan duyurdu. Özcan, İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcılığı görevimden istifa ediyorum. Yöneticilerimiz beklememi rica ettikleri için kararımı bugün açıklıyorum dedi. İstifa dilekçesinin 13 Nisan 2023 tarihli olduğunu söyleyen Özcan Kadıoğlu, beni eleştirmeyi düşünenlerin açıklamamı ayrıntılı olarak okumalarını tavsiye ediyorum ifadelerini kullandı.